Hello! Yine ben geldim. Hepinize merhaba. Ben Yaşar Miraç Kopuk. İçecekler diye bir seri başlatmıştım arkadaşlar. İçecekler bölüm 3 çekiyorum. İlk bölümünde Churchill'ı anlatmıştım. İkinci bölümünde soğuk kahveyi anlatmıştım. Üçüncü bölümünde de arkadaşlar Türk kahvesini anlatacağım ve şuradan, çok pardon, şöyle kahvemiz, cezvemizi de aldık getirdik. Cezvemiz de burada. Bir fincan ve bir de tabak altı lazım arkadaşlar. Onları da bulduk. Yalnız alırken şunu fark ettim. Tam falcı bacı şey yok mu arkadaşlar? Fala giden kızların genellikle içtiği veya yaşlı teyzelerin içtiği kahve fincanı havası yok mu arkadaşlar? Açıklama yapayım arkadaşlar küçük bir. Türk kahvesi şöyle oluyor arkadaşlar. Diyelim ki 3 tane misafir geldi. Orta Türk kahvesi, orta şekerli Türk kahvesi içecekler. 3 tatlı kaşığı Türk kahvesi koyarsınız arkadaşlar cezvenize. Ardından orta şeker arkadaşlar 1 veya 2 çay kaşığı şeker koyarsınız. Ardından da kaç kişinin içeceğine bağlı olarak 3 kişi içecek diyelim arkadaşlar. 3 tane kahve fincanıyla su koyarsınız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım ve kahvemizi hazırlamaya yavaştan başlayayım diyecektim. Kaşıkları çıkarmayı unutmuşum. Hemen onları çıkartayım. Tatlı kaşığım arkadaşlar ve çay kaşığım. Çay kaşığını şeker almak için kullanacağım. Şuradakileri de çıkartayım. Bunları da yıkayayım ben sonra bir ara işte. Şöyle arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kahvemizi koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bir çay kaşığı şeker ve bir fincan da su koyuyorum hemen arkadaşlar. Ve fincanımızı da koyduk. Küçük bir karıştıralım arkadaşlar. Şunu da tezgaha koyayım. Kahvemizin altını kısalım. Kahvemiz olurken güzel güzel yavaş yavaş kahvemiz olurken biz de birazcık kanalımla ilgili ve fikirlerimle ilgili sohbet edelim arkadaşlar. Şurayı da toplayalım hemen. Ya tezgah kahve dökülmüş. Türk kahvesi yapıyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu seversiniz. İçecekler ikinci bölümü çok sevmişsiniz. Umarım bu videoyu da seversiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince siz izledikçe bu seriyi devam ettirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İçecekler 3. bölüm oluyor arkadaşlar bu.
Biraz daha enerjik olmak istiyorum arkadaşlar. Ek olarak şöyle yeni bir video fikrim de var arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere Türk kahvesini ve Türk kahvesinin hikayesini anlatacağım arkadaşlar bu videoda. Ek olarak Türk kahvesinin videosunu çektikten sonra yani içecekler 3. bölümü çektikten sonra arkadaşlar şöyle bir video düşüncem daha var. Ben Türk kahvesi yaparken arkadaşlar bir hafta iki hafta önce Instagram'dan pişman olduğunuz şeyleri yazın demiştim. 4 tane soru geldi arkadaşlar. Biri çok saçmaydı. En büyük pişmanlığım sensin, seni sevmek falan yazmış arkadaşımızın biri. O yüzden onu almadım arkadaşlar. 3 tane soruyu aldım. Bu içecekler 3. bölümü yayınladıktan bir hafta, bir buçuk hafta sonra falan Instagram'dan size sorduğum pişmanlıklarınızı okuyacağım arkadaşlar Türk kahvesi yaparken. Ben hemen kahveye gidiyorum, geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Küçük bir araştırma yaptım. Zaten deftere kısa halini yazdım arkadaşlar. Uzun halini videonun açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Kahvem de hazır. Köpüğü bol oldu. Kapak fotoğrafına zaten kahvenin fotoğrafını koyarım arkadaşlar. Okuyorum. 1543 yılında Yemen valisi Ali Özdemir Paşa tekrar okuyorum arkadaşlar, çok pardon. Çok pardon. 1543 yılında Yemen valisi Ali Özdemir Paşa lezzetine hayran kaldığı kahveyi İstanbul'a getirdi. Bunun arkadaşlar normal dünyadaki kahvelerden, Türk kahvesinin dünyadaki kahvelerden farkı arkadaşlar. Benim bildiğim Türk kahvesi biraz da kavruluyor. Tabi eksik de biliyor olabilirim. Ezberimde değil yani. Ama videonun alt kısmına açıklamayı da koyacağım arkadaşlar. Umarım bu videoyu seversiniz arkadaşlar. Türk kahvesi sevenler Instagram'dan yazabilir. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz bitches'lar. Mükemmel bir Türk kahvesi. Sizlerle birlikte afiyet olsun arkadaşlar. Umarım siz de seversiniz. Çok güzel. Bu videoluk da benden bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.